Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Recep Tayyip'in hesabındayız. Kendisine sıfırdan bir kadro kuracağız ama bugün rating avındayız. En yüksek kolektif güç ne yapabiliriz? Bunun için uğraşacağız. Yani o yüzden de 3-1-4-2 taktiğindeyiz. Bugün burada kolektif gücü yardıracağız arkadaşlar. Bakalım maksimum ne oluyor? Kanalımızın rekoru olacak. Yani en yükseği hangisiyse kanalımızın rekoru olacak. Şu anda bir Salih'in kadrosunu kurduk. Yavaş yavaş kadrolar geliyor. Bakalım en yüksek kolektif güç kimin olacak çok merak ediyorum. İnanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Gelin inceleyip sık dokuyoruz. Ve bugün burada bu taktiği adam akıllı bir kolektif güçle birleştiriyoruz. Şimdi en önemlisi tabii kaleciyle kötü başlamamak gerekiyor. Casillas'ı gördüm. Schmeichel'ı gördüm. Peter Cech'i gördüm. Schmeichel'ı aldığımızda Casillas'a göre bir tık daha geride kalıyor sanıyorum. Schmeichel 100 olmuyor diye biliyordum. Bir bakarız. Casillas ama 100 oluyor. O yüzden Casillas'ı alacağım. Casillas adamın dibidir ama şöyle bir kadroyu kontrol ettiğimizde Neuer, iki tane Neuer'i var. Schmeichel'ın eski kartı yani ikon dediğimiz kartı var. Schmeichel'ın burada Big Time'ı var. İkonu var da Epic'i var. O kadar çok değiştik artık, Allah kahretmesin. Evet, Epic'i var, Peter Cech var. Şu anda bakıldığında hakikaten sağlam, kaleci konusunda hiçbir sıkıntı yaşamaz. Ama stoperler benim için çok önemli. Kadroda Matthäus varsa Matthäus'u devşirme oynatıp reytingi yükseltebilirim. Bir şöyle kontrol edeceğim. Şimdi reyting olarak baktığımızda 96 reytingli Hernandez'i görüyorum. 96 reytingli Puyol var, Beckenbauer var, Gvardiol var. Dostlar 96 reyting oyuncuları olduğu için ben hemen geliyorum şöyle 96 reytingli 3 tane oyuncuyu alıyorum. Ama tabii ki de daha reytingi yükseltebiliriz. Bir bakacağız duruma göre. Sol bek ve sağ bek gibi bir şeyimiz yok. Üçlü oynayacağımız için. Peki orta sahada kimler var? Hemen şöyle bir kontrol edeceğim. 96 reytingde Edgar Davids'i görüyorum. 96 reyting Joshua Kimmich var. Tamamdır. 97 reytinglerden bir tanesi. Şöyle geliyorum stoperde oyun kurucu değil de yok edici olması tarzıyla Puyol'u bıraktım. Şu şekilde başlayayım. Orada Rijkaard iş görür. Makalele'yi gördüm burada. Makalele gerçi orada dost pozisyonu yerine yani go pozisyonu daha iyi oluyor. Ratingi iyi kasabilmek için. Hemen şöyle bakalım. Xavi var. Iniesta var. Matthäus çok iyi oldu. Matthäus, Gvardiol. Ben böyle yapacağım arkadaşlar. Hemen geldim Steven Gerrard'ı buraya koydum. Steven Gerrard'ı go pozisyonunu seçtim. Güzel, iyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Bakalım yeni bir sağlam bir kolektif güç çıkacak mı? David Beckham harika. İyi gidiyoruz. Reytingler yükselecek. Pavel Nedved var 97 reytingde. Daha iyisi var mı diye şöyle kontrol ediyorum. 97 Kaka, 97, 99 Lionel Messi var. Hemen böyle OOS yapacağız Lionel Messi'yi. Zico'muz var. Gullit'imiz var. Gullit iş görür. Gullit OOS pozisyonunda da oynayabiliyor. Bir duruma göre bakarız. Sol tarafa bir adam ihtiyacımız var. Ronaldinho'yu da gördüm. Zico da var.
Kaka da var. Ronaldinho da şöyle aldığımızda bir saniye bir forvet hattını bir ayarlayalım. Onları da alacağız arkadaşlar. Kadroya tekrardan geri döneceğim. Coman çok iyi oldu. İnanılmaz iyi oldu Coman. Neymar'ımız da var. Neymar da olabilir burada. Bir duruma göre bakacağız ama Coman da orada iyi rating alacaktır bizden. Hemen şöyle yukarı doğru çıktım. Forvet hattı çok önemli. Maradona. Maradona, hemen şöyle Maradona'yı OOS yapıyorum. Ratingler biraz daha yükselecek. Rummenigge'yi gördüm. 99'da Cruyff olabilir. Şimdi güzel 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 güzel. Başka kimler var bakıyorum. Rashford var, o var, bu var. Van Nistelrooy'lar bilmem ne. Hemen şöyle genel diyorum. Bu arada kadrosu gerçekten iyiymiş. Vinicius Junior da var. Şimdi dikkat, bir dakika. Beckham 99 oldu orada. Cruyff var, Messi. Coman'ı oraya çekebilir. Onu oraya çekebiliriz. Duruma göre bakacağım. Tamam. Şimdi defans hattında bir sıkıntı yok. 99'un üzerine çıkabileceğim bir defans hattı yok. Yani 100 ve 101'lik oyuncular var. 99 Gvara beni aldı. Gvardiol orada kalacaktır. Başka devşirme oyuncu alabilir miyim bir bakacağım. Şimdi Vinicius 98 olduğu için Vinicius'u muhakkak kadroya bir kere almam gerekiyor ve Vinicius'u bu şekilde yapmam gerekiyor. Cruyff 102 OOS'de oynuyor. Santrfor pozisyonunda Messi yine 101 oynar. Bir tane Beckham şu anda sağ tarafta iş görmeyecek gibi duruyor. Yani 99. Hemen şöyle onu da Coman'lı 100 yaptım değil mi? Tamamdır. 97 rating, 92, 102 Cruyff kalacak. Mecbur kalacak. Van Nistelrooy var, Gullit var. Gullit'i şöyle gelsem burada herhangi bir değişiklik olmaz. Tamamdır. Gullit eski kart olsa stoper sağlam oynayabiliyordu. En azından 100 olarak onu stoperde değerlendirebilirdik. Defans hattı olarak evet yapabileceğimiz başka bir şey yok. 96, 96 evet yani en maksimum şu an için tabii ki de yani bakıldığında bu yapılabiliyor. Ama önemli olan şu, kadroyu bu şekilde kurdum ama asıl yedeklerle birlikte şimdi kadroya alacağımda bir kolektif güç olacak mı? Onu merak ediyorum. Şimdi Neymar'ı alabilirim. 97 reytingle aldık. Şimdi 98'lik Messi alamıyorum. Burada gördüğünüz gibi bu arada oğlum bu bile 101 oluyormuş lan. Messi de Messi ha. Neyse o Messi kalsın. Haaland 97. Lewandowski 97. Bir rekor geliyor mu? Mbappe 97. Geliyor mu rekor? Ronaldo var 97. Lewandowski 97. Lewandowski burada kartı varmış. Aynı kart olduğu için yani 97 rating olarak onu alamayacağız. Muhammed Salah'ı aldım. 2784. Eto'yu aldım. Güzel. 2842 oldu. Makalele'yi alıyorum. 2900 oldu.
Van Nistelrooy'u alıyorum. 2959 oldu son iki top. Son iki oyuncu Zico'yu alacağım. Zico'yu aldım. 3017 oldu. Ve son toptayız arkadaşlar. David Villa'yı alacağım. Bu arada Kaka'yı alabilirim şu Zico'nun yerine. Ya da Makalele'nin yerine en azından oynatabiliriz de kadroda. Son olarak David Villa'yı alıyorum. 3075 kolektif güce çıkıyoruz. 3075 kolektif güce çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakıldığında Cruyff 102, Rummenigge 100, Maradona 101, Messi 101, Coman 100, Vinicius Junior 101, Steven Gerrard 100, Gvardiol 99, Rijkaard ve Matthäus'u ister istemez stopere çekmek durumundayız. Rijkaard 100, Matthäus 101, kaleci Casillas da 100 olarak görünüyor. Onun dışında alabileceğim herhangi bir oyuncu var mı diye şöyle baktığımda yok. Bu arada yani bu oyuncuların dışında da çok sağlam oyuncular var. Ben oyun biraz düzelmiş gibi. Ben düzelmiş oyunda şu taktikte oynamaya çalışacağım. Bakalım başarılı olacağız mı? Hadi gelin isterseniz maça geçelim. Dostlar, sistem rakibi buldu. Bizim takım dipçik gibi. Kakalar makalar falanlar filanlar, Inter Milanlar. Rakip de hücum oynuyor. 3007 kolektif güç. Bizim 3075. Bakalım hakkını vereceğiz mi? Normalde 3 stoper oynayamıyorum ben. Ama bu güncellemede sanki biraz daha oyunculara hakim olabiliyoruz gibi, İnşallah oynayabiliriz. Maça rakip mavi formasıyla başlıyordu. Dembele aldık topu. Vinicius olmadı. Dembele yine gidiyor. Dembele bu arada iyi gider arkadaşlar. Yani daha önce gitmişliği var biliyoruz. Attım pasımı, geçmedi. Tekrardan kapatıyoruz. Trippier uzun gönderdi. Casillas bir anda yiyeceksin sandım. Çok korktum. Hemen gönder. Kanka hemen anında. Coman indirdi. Steven Gerrard. Gerrard pasını verdi. Çok güzelsin. Bir pas daha. Harikasın. Şimdi attım. Rummenigge gidiyor. Rummenigge bir göğüs. Aha. Allah'ına kurban be. Vallahi alabilirdim. O kadar alabilirdim ki. Uzun gönderdi. Vinicius var orada. Vinicius indirdi. Steven Gerrard alamadı. Dostlar çok pas hatası yapıyoruz. Oralarda yapmamız lazım. Attım pasımı. Hayret edersin. Dikkat. Dikkat. Al kankam. Rijkaard çok iyi gördü. Kaç. Harikasın. Lionel Messi baktı. Aşırttım. Hayret edersin Rummenigge. Ya. Aha, tacı kullandı kaleci. Dön geri kanka. 3 stoper, aman dikkat. Süper. Dikkat dikkat dikkat. Hayır. Jimmy Vardy de tam buraların adamı ya. Gönderdim. Gönderdiğim yerde çok fazla Rummenigge adamın arkasında kalıyor. Niye bunu yapıyorsun bilmiyorum ama bir daha olmasın. Maradona çok güzel. Şimdi Vinicius. Vinicius. Vinicius Junior 1-0. Dakika 21. Vinicius Junior artık 3 stoper de oynamak zorundasın. Serdar diyor. Artık 3 stoper de oynamak zorundasın. Tonali. Tonali gönderdi. Eyvah eyvah. Dembele arka direkte boş.
Orta. Çok iyi. Sakin. Sakin. Bırak. Rijkaard sakin diyorum sana. Dostlar takım iyi dağılıyor. Eğer şurada iyi bir başlangıç yapar isek çok güzel. Gvardiol gönderdi, gönderdiği yerde iyi başlangıç yapar isek dedim farkındaysanız. Eyvah. Rijkaard aldı. Süper dostlar. Stoper özellikle oyuncularla oynamadığım için o yüzden sıkıntı yaşayabilirim. Dikkat etmem gerekiyor. Attım. Çok güzelsin. Cruyff iyi gördü. Rummenigge gidiyor. Rummenigge pas. Şimdi Maradona. Tonali yapma be kral. Yapma be kral. Sevdalım yapma. Aldım Gerrard. Gerrard pasını verdi. Harikasın. Cruyff girdim. Şimdi Vinicius at oğlum. At oğlum Maradona 2-0 dakika 35. Dakika 35. Ahlar vahlar arasında. İşte bu. 2-0 yapıyoruz. El Hacı Arap rakip karşısında. Attı. Aman dikkat. Jimmy var diye çok dikkat aldım. Coman çok güzelsin. Bir pas daha. Aman sakın. Sakın dokunmayın bana. Rahat bırak. Oğlum sesim de çok kötüymüş. Vinicius. Vinicius. Orta. Bir kafa. O nasıl girmez? Nuno Mendes. Uzaklaştırdığı yerde de biz varız. Aldım topu. Çok güzelsin. Şimdi Coman attı. Rummenigge'ye doğru. Yine olmadı. İşte oralar biraz sıkıntılı. Oralarda ışıksızız. Tamam bir daha verecek. Sakin, hiçbir şey yok. Aldım. Süpersin. Gvardiol harika gördü. Attı pasını. Maradona çok iyisin. At.
There will be 1 minute added time.
Avrat. Silah. Ah. Ana. Ana. Olmadı. İlk yarı. El Hacı Arap rakip karşısında 2-0 öndeyiz dostlar. Kalemize şut çektirmedik dersek yalan söylemiş oluruz. İkinci yarıya zımba gibi buradayım. İkinci yarıya biz başlıyoruz. Bir ara Rummenigge o kadar gözüme yüksek ve uzun göründü ki ulan dedim hile mi açtık yanlışlıkla.
Number 8. Mbappe.
Maradona, Vinicius, Vinicius, Trippier ha, boru değil.
Number 20.
Muhammed Salah. Aldım topu.
Number 15.
Vinicius gönderdi, gönderdi yerde Messi var. İndirseydim gol olacaktı. İndiremedim, şimdi yine gol olacak ama bizim kalede Rijkaard aldı.
Number 13.
At kankam, harikasın. Bir pas.
Phil Foden.
En köşe. Aa, ana.
Number 5.
Sakin. Allah, onu yanlışlıkla verdim. Bir pas daha. At oğlum.
Number 20.
At yalanı. Seveyim inananı. 3-0 oldu bile. Dostlar rakip takımı fuller aldı. Birazcık korkmuyorum desem yalan olur. Attım. Gerrard. Bir pas daha. Aa, Gvardiol onları geçirmen lazım ama. Sen geçirmezsen rakip geçirir. Attım. Çok güzelsin. Aa, oğlum rakipte bir sıkıntı var galiba. Bir pas daha. Rummenigge, rakipte bir sıkıntı var galiba. Takım fuller aldı. Zaten ofansif oynuyordu. Defansta da bu hataları yaptığı takdirde artık bu saatten sonra fark gittikçe açılacaktır diye tahmin ediyorum.
After 58 minutes.
Kevin De Bruyne yani gol attıkça da rakip de açılacaktır büyük ihtimal.
Number 11.
Genişleyecektir. Salah baktı.
The attendance for this match was
Salah orta.
Salah. Eyvah, Kevin De Bruyne. Hayret edersin. Yalnız daha 30 dakika var kanka. Fileyi yırtmazsan sevinirim. O nasıl bir şut öyle ya? Ulan ne gavura vurur gibi ne yapıyorsun oğlum sen ya? Steven Gerrard. Çok güzelsin. Attım. Harika. Ver yavrum Maradona. Süper. Cruyff. Ara pas çok iyi. Şimdi Rummenigge. Nasıl kaçarsın Rummenigge? Sen nasıl kaçarsın? Hınzır. Hınzır seni. 5-1 oldu. Harikasınız çocuklar. Takımı fuller aldı. Şimdi Yiğitliğe de bok sürdüremeyeceği için geri de almayacaktır. O öyle gidecektir. Aldım. Süpersin. Bir pas daha. En köşe. En köşe dedim. Ağzımla bile dedim be Messi. Ha? Yakışıyor mu sana bu paslar? Ha Messi'cim. Foden çok güzel. Attım pasımı, geçmedi. Biraz yani eskiden tabii topu ayaklarına çıkarmaktan zorlanıyorlardı. Şu an o birazcık kalkmış gibi, en azından topu tak diye ileri attığında yani pozisyon bulabiliyorsun. Rummenigge çok güzel gördü David Beckham'ı. Beckham atacağım yeri çok iyi biliyorum. Attım. Şimdi gel. Maradona. Attım. Rummenigge. Nasıl çıkardın lan bunu? Kaleci 5 gol dışında. Muhteşemdi. Ömer Üründür. Rummenigge'nin şutunu vallahi ben çıkarmaz diye tahmin ediyordum.
Substitutions taking place.
Bayağı çıkardı, masaya resmen koydu. Kısa köşe vuruşu diyeceğim şöyle. Kısa köşe vuruşuna Maradona'yı çektim. Maradona. Pardon, Zico'ymuş o kanka. Aha, Gvardiol. Gvardiol. Şimdi Beckham. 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 Olmadı. Vinicius. Güzel gördü. O top bende. O top bende Matthews. Gel kankam. Süpersin Gerrard. Şimdi Kaka. Kaka pasını verdi. Orada Neymar var. Neymar bu arada otomatik oyuncu değişikliği galiba çıkmış. Ondan dolayı bu adamları biz almadık oyuna kankalar. Adamlar kendi girmiş yani. Aldım. Rijkaard. Süpersin. Bir pas daha. Harikasın. Neymar gidiyor. Attı pasını. Cruyff. Harikasın. Kaka Leite. 6-1. 6-1 Kaka Leite. Recep Tayyip'in hesabında. Çık artık be zalım. Çık artık, şarjıma yazık. Şarjıma. Çık be kardeş. Dostlar güzel keyifli bir videoydu. Umarım siz de keyif almışsınızdır. 3 defansla yavaş yavaş oynanabiliyor olması benim hoşuma gitti.
Substitution in progress.
Güzel keyifli. Üye bağlantısı kesildi diyor. Güle güle kanka, dikkat et kendine. Hem rakibe hem de size. Hoşçakalın.